Merhabalar, Gücüm Pompa A Ş Dış Ticaret Yöneticisi Ali Cihan Şengül. Tabii aslında benim yaptığım çalışmalar, yani Türkiye pazarında yapılan çalışmaların yurt dışı versiyonu, yani aynı sistem, aynı mantık. Hedefimiz bütün Avrupa ülkelerinde bayilik ve servis ki ikisini bir arada yapabilen firmalar araştırmak. Bu konuda e, değişik çalışmalarım var. Yani ülkelerle ilgili öz-, mail üzerinden olsun, Zoom üzerinden olsun bu konuyla alakalı e, görüşüler, görüşerek, yani bu görüşmelerde işte toplantılar, mailleşmeler şeklinde oluyor. Ciromuza katkıda bulunmak için bayilik ve servis üzerine görüşmeler yapıyoruz. Hedefimiz ilk etapta tüm Avrupa ülkelerine e, açılmak bu konuda. Yani bu ülkelerden birkaç tane bahsedecek olursak İngiltere, Romanya, şu an Özbekistan, şu ana kadar Birleşik Arap Emirlikleri ve Özbekistan'la görüşmeleri tamamladık. Onlarla bir start vereceğiz. Şimdi hedefim de Fransa, İngiltere, Letonya. Orta Doğu'da Birleşik Arap Emirlikleri ile bir bayilik anlaşması yaptık. Buradan zaten çalışmam gereken, yani çalıştığım konu, görüşme yaptığım distribütörün de kendi içerisinde bayilik ve servis ağı kurması bizim adımıza. Bu bağlamda Birleşik Arap Emirlikleri ile bir görüşme sağladık ve ilk adımı attık. Şimdi burada Libya, Kuveyt, Suudi Arabistan gibi ülkelerde bu distribütör vasıtasıyla bayilik ve servis e, kurmasını istedik. Çalışmalarla alakalı takip ediyorum zaten e, ve tamamlandı büyük ölçüde, yani az bir e, aşama kaldı. Buralarda bir bayilik ve servis arayışlarım var, çalışmalarımız var. Tabii ki aynı şekilde hedefimiz e, Gücüm Pompa cirosunu mümkün olduğu kadar e, arttırıp, daha da önemlisi Gücüm Pompa markasını dünyaya duyurmak. Zaten asıl amaç budur. İnşallah e, bu şekilde bir e, başlangıç yaparak inşallah bu hedeflerimize zaman içerisinde ulaşacağız. Ulaşacağımıza inanıyorum.